Hoş geldin. Gel, gel içeri. Yok ben gelmeyeyim. Seni bana götüreceğim. Böyle oturma tek başına. Sana şöyle köpüklü bir kahve yaparım. Karşılıklı içeriz ha. Peki, dur bakayım. Hadi, hadi. Melek de daha gelmedi biliyor musun? Aklım da onda. Gelir, gelir. Merak etme. Gelir. Hadi gel. Hadi. <laughs> Meleğin başına ta kuşu kondu komşular. Hiç kimseye belli etmiyorlar. Ben de olsam ben de renk vermem. O gelen arabayı görmediniz mi? Doğru söylüyorsun komşum. Ameliyat kolay mı? Bir dünya para kız. Şıp diye ameliyat oldu. <laughs> Zengin adam açmış kesenin ağzını bu değirmenin suyu şırıl şırıl akıyormuş da... ...haberimiz yok komşular, haberimiz yok. Vallahi bile yakında burayı beğenmezler, taşınırlar görürsünüz. <laughs> hani Melek de ne yere bakan yürek yakanmış yani. Pü! Yazıklar olsun size. Sizin işiniz, gücünüz yok da oturmuş burada benim kızımın dedikodusunu mu yapıyorsunuz? Nasıl komşuluk bu böyle? Sana yakışıyor mu bu Neriman? dedikodu değil Nursine teyze. Yanlış anladın. Komşular ne gördüyse onu söylüyor. Yalan mı? O zengin adam kapıya çekmedi mi arabayı? Paket paket hediyeler geldi. Gözümüz yok yani. Nursine teyze, sevindik vallahi sizin için. Meleğin giysilerini de o adam vermiş belli. Gönül meselesi bu. Hadi hayırlısı. Melek de akıllı kız vallahi. Oldu zengin adamı, Oğlum onu onu dağıtırım. Kız sen Ay. ne konuşuyorsun? Ay ne dedim ben şimdi canım? Bak bir de ne dedim diyor. Daha ne diyeceksin? Aa, dur Kızım. dur ya, yanlış anladın. Vallarım lan seni ben kimsenin kapatması değilim. Aa dur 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 yanlış anladın. Fena mı zengin adam sen canım? Sen bak. Sen bana. Sen, seni yok. gebertirim oğlum. Bak. Ay, Aa, dur, bak, ikiye bölerim seni ortadan. Ya, ya, Getirmiş adamın arabayı, ya, paket ya, paket, ya, paket hediyeleri. Yalan mı? Bak ya, oğlum ya, bak, git, git. Seni ortadan ikiye bölerim. Aptal. Bırak, kimse bana iftira atamaz. Ben namusumla yaşıyorum, ekmeğimi taştan çıkarıyorum. Aptallar. Bırak Kamdi. Ya bırak olur mu Allah aşkına ya? Uyumuyorsun sen bunlara melek hanım. Ya bırak, dinleyin lan beni. Duyun hepinizi yeter. Sen de dur. Dur olmak suç mu be? Dur kadın olmak suç mu lan? Siz benim neyimi gördünüz de bilip bilmeden konuşuyorsunuz. Dur diye hiçbir kadına uzatamazsınız anladınız mı? bu ne lan düdüklü tencere? Ben sanki ben mi istedim? Kim ister ya? Kim ister yuvası yıkılsın, bozulsun? Hangi kadın ister ama işte oluyor değil mi? Hayat bu yarın sizin başınıza ne geleceği belli mi? bu olmak. Kamak, suç değildir, anladınız mı? Bir daha benim ağzımı böyle saçma sapan ağzınıza alırsanız hepinizin ağzını yırtarım, anladınız mı? Bu sefer benim elimden sizi hamle de tamam mı? Melek, bırak kızım. Yürü et. Hadi döndürüz, hadi. Hadi dağılın. Yürü. Tamam, Dağıl, hadi. Bak vallahi dağılmayan atar mı nezarete, ha? Hadi. Değmez. Değmez kızım, bırak. Değmez. Kızın altında konuşturuyorlar beni. Gir içeri sen de. Aptallara bak, anne niye izin veriyorsunuz ya? Niye laf veriyorsunuz ağzına Perihan? İşte, hadi hadi. Ya hadi. sen niye üzüyorsun böyle şeylerle kendini Allah aşkına ya? Ya senin nasıl fırlanta gibi bir kadın olduğunu... ...bu mahallede bilmeyen var Allah aşkına Ay, ya. Ay bir eksik olma, tamam hadi. Yürü hadi. Melek, <gülüyor> Melek <gülüyor> bak bir isteğin olursa sen bir ses et. Ben hemen gelirim senin yanına. Ya he he, <laughs> Allah'ım ya. <laughs>